Aklımdaki kişi ne düşünüyor? Aklımdaki kişi sizi düşünüyor.
Aklımdaki kişi hakkımda ne düşünüyor diye soracak olursak, aklımdaki kişinin bir seçim aşamasında olduğunu söyleyebiliriz. Bir karar aşamasında olduğunu, yalnız şu an bazı şeyler içerisinde kararsız kaldığından dolayı ne yapacağını bilemediği halde yedili bir vakit içerisinde size geleceğini, bir yol mesafesi, bir e, aranızda bir yer duygusal olarak şu an bir mesafe ya da engel olabilir. Bu engeli aşıp bir şekilde gelmeyi ve bir şekilde iletişime geçmeyi düşünüyor. Çünkü bayağı bir e, zaman bekletmiş. Bu bekleme süresi içerisinde size çok geç kaldığını farkında. Kendisini ailesi olarak gördüğü, bazı bazı kişiler için de ayrı, e, kolektif olduğu için şu şekilde ikiye ayırabileceğim. Bu kişinin ya bir ailesi var ya bu e, yasak aşk olabilir, ihtimali de olabilir. Arada üçüncü kişilerin olma durumunda bu kişinin bir hane içerisinde e, bazı sıkıntılarının olduğunu, şu an içine kapandığını, herkesten kendini soyutladığını ve sakin bir hayat istediğini söylüyor. Size gelecek bir adımı yapmaya çok niyetli, kararlı ama bunun biraz daha geç olacağını, şu an size ancak ufak adımlarla gelebileceğini, size istediğinizi veremeyeceğini, birazın zamana ihtiyacı olduğunu, ayrıyeten de şu arada sizi çok merak ettiğini, ne yapıyorsunuz acaba, kimlerle görüştüğünüzü ya da hayatınızda neler oluyor tam olarak doğruyu aktarıyor musunuz? Ya da eğer engelliyseniz birbirinize karşı kendinizi, sizi çok merak ediyor. Sizinden bir, e, bir konu üzerinden bir bahaneyle gelme ihtimali var bu kişinin. Çünkü sizi çok özlemiş aşırı bir şekilde, yani burnunda tuttuğunuzu söyleyebilirim.